Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Revit'te çelik makas sistemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Çelik makası oturtmak için ilk başta Structure menüsüne gidiyoruz. Buradan iki tane kolon yerleştiriyoruz. Kolona tıkladık ve burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta kolon seçenekleri var. Burada ilk çıkan kolonu yerleştirelim. Ama burada tıklamadan önce iki tane seçeneğimiz var. Depth, Height. Height işaretliyoruz. Yoksa kat planı gözükmez ve buradan yüksekliğe giriyoruz. Yükseklik şu an iki buçuk metre. Şimdilik devam edelim. Tıklayalım ve karşısına bir tane daha yerleştirelim. Bu şekilde yaklaşırsak tek çizgi olduğunu görüyoruz. Bunu daha detaylı görünüm haline getirmek için buradaki kareye tıklayıp Fine işaretliyoruz ve kalınlık oluştu. Yine aynı menüden burada truss seçeneği var. Truss'ı tıklıyoruz. Burada bize herhangi bir truss yani makas yüklenmedi, kütüphanesi yüklenmedi. Onu yükleyelim mi diye soruyor. Evet diyelim. Görmüş olduğunuz gibi kütüphane menüsü açıldı. Yukarı çıkalım. Bir kez daha. Lighting içinde U S Metric yazıyor. Buradaki klasörlerden Structural Trusses onu buluyoruz ve bunlardan bir tanesini seçeceğiz. Mesela elimizde bu var. Bunu seçelim. Aç diyelim. Sol tarafta truss height yazıyor. iki metre kırk santim, aşağı yukarı bizim kolonlarla aynı. Merkez noktasından devam ediyoruz. Ve bitişini yapıyoruz. Bakalım üç boyutu tıklayalım. Buradan üç boyut ya da yukarıdaki menüden ev işaretini tıklarsak üç boyut ekranına ulaşacağız. Ve açılan üç boyutlu pencerede bir sorunumuz olduğunu görüyoruz. Kolonlarla çelik makası iç içe girmiş durumda. Bunu yukarı kaldıralım. Sol tarafta Start Level Offset var. Bunu iki bin beş yüz yazalım. Aynı şekilde buraya da iki bin beş yüz yazalım. Ve yukarı kaldırdık. Belki de kalınlığını biraz daha indirebiliriz. buçuk metre yapalım. Yan tarafları da bir metre yapalım. Evet, fena olmadı gibi. Fakat yaklaştığımızda çok da kaliteli bir model olmadığını görüyoruz. Buradaki hataları düzeltmemiz gerekiyor. Bunu düzeltmek için üç boyuttan da düzeltebiliriz ya da güney cephesine gelebiliriz. Daha ayrıntılı göre-, görebiliriz. Yine aynı yerden Fine seçiyoruz. Detaylı bir görünüme geçiyoruz. Ve mouse'u üstüne, üstüne getirdiğimizde bir kere Tab tuşuna basıyoruz. Makası seçtik. Unpin yaptık ve buradaki oklar yardımıyla bunu içeri doğru uzatıyoruz. Zaten içeride.
Makası biraz daha kaldıralım. Makası seçtik. Move aracını tıklıyoruz. Evet, bize bir uyarı verdi. Unjoin tıklayalım. Çünkü bunlar ayrı olduğundan dolayı hala birleştirmeye çalışıyor. O yüzden hatayı verdi. Tekrar move dedik. Üstüne oturtturduk. Tamam, şu an daha düzgün gözüküyor. Evet, bunları biraz daha uzatalım. Tab tuşuna bastık. Pini kaldırdık. Bu şekilde uzattık. Aynı şekilde kaldıralım ve uzatalım. Ya da kısa yol olarak hepsini soldan sağa seçelim. Görmüş olduğunuz gibi bütün pinler açığa çıktı. Yukarıdan unpin tıkladığımız zaman hepsi unpin olmuş durumda. Ve bunları tek tek bu şekilde uzatıyoruz. Aynı bu şekilde. Diyelim ki hepsini bu şekilde uzattık. En sonunda da buradaki hataları düzeltmek için Cope aracını kullanacağız. Cope aracını kullanmak için öncelikle makaslardan bir tanesini seçiyoruz. Ve sol yukarıda Cope seçeneği aktif hale geliyor. Bunu tıkladık. Önce kesilecek olan makasa tıklıyoruz. Daha sonra kesen makasa tıklıyoruz. Ve bir şekilde trim yapıyor. Bu şekilde. Ve bu şekilde tamamını trimleyebiliyoruz. Evet, bütün kop işlemlerini yaptıktan sonra ortaya böyle bir şeklimiz çıktı. üç boyutlu ekrana geldiğimizde biraz da renk verelim. Buradan aşağıdan Ray Trace diyelim mesela. Ve çok daha detaylı bir çelik makas sistemi oluşturmuş oluyoruz. Evet, bu kısa video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kanal yeni. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere.